Selamünaleyküm Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber üç tane tapudan oluşan yedi bin yüz metrekare doğanın içerisinde olan Gönen, işte köyler, orman, çam ormanı manzaralı üç tapu yedi bin yüz metre yeni sahibini arıyor. Biz de detaylı kıyı bucak tanıtımı yapmak için geldik. Videomuza başladık. Karşımızda görmüş olduğunuz asfalt yol, Balıkesir bağlantı yolu. Karşı taraflarımız Gönen. Gönen'i görüyoruz. Tarlanın en üst kısmındayız. iki bin yedi yüz elli metrekare olanın içerisindeyiz. Hemen yanımızda bir tane var. Bir tane de alt tarafımızda var. Yollar karşıdan geçiyor. Fakat buraya araç çıkıyor. Fakat şu anda kış bitti. Baharın ilk baharına biz çıktık. Yayan çıktık. Yollar açık. Ama düzlemek gerekiyor. Sular biraz yolları bozmuş. O yüzden Gönen manzaralı, Gönen'e sekiz kilometre mesafede çok güzel konumda üç tane tapu. üç arkadaş, kafa dengi arkadaş alabilir. Güzel bir ağaçtan yapı yapıp hafta sonlarını burada geçirebilirler. Karşımız çam ormanı komple görüyorsunuz. Hemen karşımız meşelik. Daha yukarıları kayın ormanı. Hemen alt taraftan akar bir deresi var. Dereye de yüz elli iki yüz metre mesafede. Sizler için kıyı bucak bir üst tarafımızdan tanıtımımıza geçelim. Evet değerli takipçilerimiz, görüyorsunuz karşıda asfalt araçlar geçiyor. Çam ormanının dibinde etrafımız komple meşelik. Tapunun birinin içindeyiz. Diğersi de buradan başlıyor. Şu ormana giren kısmı da var. Meşelikler de var. Bu şekil devam ettiğimizde tarlamızın üst kısmı, meylini derseniz yüzde beş, on, on beş, yirmi, otuz, kırka kadar meyili var. Daha önce sürülmüş buraları. Hatta geçen sene ekilmiş bile. Hayvanlar için otlak olarak kullanılmış. Yani yiyecek olarak buğday, arpa ekilmiş. Şu anda mera otlak olarak kullanılıyor. Sınırlarımız burası. Bu şekil. Diğer yerimiz ise hemen şu yeşillik olan yer. Bir yeri de bu tarlanın diğer tarafı ormana geçen yeri var. Karşıdan orman yolu var. Hemen derenin yanında akar bir deresi var. Biraz mesafesi var.
Tarlamızın üst ucundayız. Değerli takipçilerimiz, manzarayı görüyor musunuz? Komple şehir manzaralı, yani Gönen manzaralı yerimiz. Yolları yaz kış ulaşılabilir fakat yolları yaptırmak gerekiyor. Karşıdan gelen yolumuz şu şekilde geliyor. Şu tarlanın alt ucunda şurada var yolumuz. Ama dediğimiz gibi e, kışın yağmurlar çok yağdığı için bir grader veyahut da kepçe vasıtasıyla temizlemek gerekiyor. Hemen bir kilometre, bir buçuk kilometre altımız mahallemiz, karşı tarafımız Gönen. Manzarası çok güzel olan bir bölgedeyiz. Esans kokulu bir havada şu anda ağaçlar yeni yeni yaprak açtığı için doğanın çiçekleriyle beraber kuş sesi, böcek sesi dikkatli bir şekilde gezmeye çalışıyoruz. Yılan, soğuk mahluk çıkar önümüze, basmayalım üstüne. Yerimiz bu şekilde, tatlı bir meyli var. Tatlı dediğim bayağı bir meyilli bir yerimiz. Hakim bir noktada. Doğanın içerisinde üç tapudan oluşan yedi bin yüz metrekare üç tane tarla. İstersen üçünü bir kişi, istersen üç arkadaş ayrı ayrı tapularını alabilir. Yolunu görüyorsunuz. Burada bir yolu mevcut. Yollarımız bu şekil açık ama aşağılarda biraz daha sular böyle oymuş çakıllı yollarımız. Yani düzlense yaz kış ulaşılır, yapılabilir. Diğer tarlamızın bir bölmesi buraya içine kadar giriyor. Bu ağaçlar onun içerisinde. Diğerinde ağaçlık yok.
Yine devam edelim. Alttakinin içine de geçelim. Evet, diğer tarlaya gelirken karşımıza ne çıktı efendim? Kaplumbağa. Evet, baharın gelmesiyle kaplumbağalar yiyeceklerini yiyorlar. Evet, diğer tarlamız da burası. Değerli takipçilerimiz, üç tapudan oluşan bu yerimiz bakalım kime nasip olacak. Muhteşem bir konumda olan bu yerimiz. Üç tarlamızdan da üçünden de e, manzaramız çok güzel. Görüyorsunuz. Karşısı çam ormanı. Hemen altta dere geçiyor. Hemen yan tarafımızda yolumuz var. Tarlamızın diğeri şu ormana giriyor. Bir kısmı da bu tarlayla beraber üst taraftaki tarla üçü yedi bin yüz metrekare. Bakalım bu yer kime nasip olacak? Değerli Güçlü Emlak takipçilerimiz. Burada ekim biçim pek yapılmıyor. Şu alt taraftaki tarlada buğday ekilmiş. O da hayvanlar için otlak gibi kullanılıyor. Yani şimdiden traktörle geliyorlar, sürüyorlar ama yine buğday ekip hayvanlara otlak yapıyorlar. Tarlanın içerisinde asma ağacı bile var değerli takipçilerimiz. Görüyorsunuz asma ağacı bu şekilde meşe ağacına sarmış. Evet, Gönen'e dokuz kilometre mesafe bu yerimiz. Bakalım kime nasip olacak değerli takipçilerimiz. Yerimiz bir tanesi bu. Görüyorsunuz komple yukarı doğru devam ediyor. Şu bölmeden ise yarısı ormana giriyor. Orman meşelik içerisi. Alt taraftaki yerimiz de burası bu şekilde. Karşımız Gönen. Bakalım bu yer kime nasip olacak? Çok güzel konumda bu yerimiz. Şimdiden yeni sahiplerine hayırlı olsun. Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalını beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, Güçlü Emlak'ta kalın, hoşça kalın.